Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 184. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine NumPy'daki Universal Function'ları göreceğiz ve bu dersle birlikte artık NumPy bitti ve önümüzdeki ders Pandas kütüphanesine geçeceğiz. Şimdi Universal Function'larda karşılaştırma function'larıyla başlayalım. Şimdi aziz dostlar, iyi dinleyin. Equal eşit demek İngilizce. Bakacak. Şuradaki sayıyla şuradaki sayı eşitse true dönecek. Değilse false dönecek. O halde bakın, eşit değil false döndü. X'e eşit true döndü. Şurası eşit değil false döndü. O zaman false true false olacak. Kontrol edin. Bakın false true false. Şimdi gelelim. Eşit değil. Şu anda eşit değili arıyoruz. Eşit değil mi 1 ile 2? Değil. O zaman bu true dönecek. 7 ile 7 eşit olduğu için bu sefer false dönecek. 3 ile 1 eşit değil. Zaten eşit olmayışı arıyoruz. Yine true dönecek. Bakın true, false, true. Şimdi sile sile gidelim o yüzden. Mesela şurayı artık yoruma alabiliriz. Güzel. Greater büyük demek. Den büyük. Şimdi bakacak. 1 2'den büyük mü? Hayır. O zaman false döndü. Bakın false. 7 7'den büyük mü? Hayır. False döndü. 3 1'den büyük mü? Evet. True döndü. Gördüğünüz gibi. Bir de büyük eşit mantıksal function'ı var. Şimdi 1 2'den büyük müdür? Hayır. Bakın false döndü. Hemen şöyle göstereyim. Bakın false döndü. 7 7'den büyük veya eşit midir? Büyük değil ama eşit olduğu için true döndü. Bakın true. 3 1'den büyük müdür? Evet, true. Gördüğünüz gibi bunlar da true geldi. Şimdi bunları da artık yoruma alabiliriz. Şimdi less daha az. Şimdi 1 2'den küçük mü? Evet, o zaman true dönecek. Bakın true döndü. 7 7'den küçük mü? Hayır, false döndü. 3 1'den küçük mü? Hayır, false döndü. Ancak küçük veya eşittir ifadesi var. Less equal. Şimdi 1 2'den küçük mü? Evet, true döndü. 7 7'den küçük veya eşit mi? Küçük değil ama eşit oldu. O zaman yine true. 3 1'den küçük mü? Hayır, false. Gördüğünüz gibi olay bu kadar basit. Bunlar da bizim mantıksal işlemlerimizdi. Bunlar da bizim karşılaştırma işlemlerimiz. Şimdi mantıksal function'lara devam edeceğiz ama bu sefer iş mantığa doğru gidiyor. Neymiş? Mesela AND operatörü, OR operatörü, NOT operatörünü hatırlarsınız. Biz bunları göreceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Şu yorumları açayım. Az önce mantıksal olarak karşılaştırma işlemleri yaptık ama bizatihi mantıksal function'lar var. Yani mantıksal işlemleri yapacağımız işte logical and, logical or, logical not gibi veya logical XOR gibi mantıksal function'larımız var. Mantıksal işlemler yapacağımız function'lar. Burada true, false, false, false diye iki adet array'imi oluşturdum. Siz dilediğinizi verin. Şimdi ben burada mantıksal işlemlerimin function'larını yazıp ondan sonra size ne işe yaradığını açıklayayım.
Şimdi dostlar, mantıksal AND işlemi yani logical underscore AND function'ı ne işe yarıyor? Bunu göstereceğiz. Tabii şurada bir parametre göndermemiz gerekiyor. Bunu da yanlış yapmayayım. Şimdi çalıştırdım. İyi izleyin. AND ne demek? İkisi de true ise true döndür demek. Yani her iki eleman da true ise true, yoksa false dön. Her iki eleman true mu? Hayır. O zaman false döndü. Her iki eleman true mu? Hayır. Bakın yine false döndü. Logical AND olayı bu. Orada birinin true olması yeterli. Bakın true false karşılaştırıyor. Bir tane true varsa true dönecek. Bakın true. Şurası ikisi de false olduğu için false döndü. İkisinden birinin true olmasını arıyorduk logical or'da. Yani iki elemandan biri true ise sonuç true döner. Not ne? İşlemin tersi alınır. True ise false, false ise true. Bakın ben buradaki A array'inin, şuradaki A array'inin tersini alacağım. Bak true ise false dönecek, false ise true dönecek. Bakın false, true gördünüz mü? Logical not işlemi de bu. Bir de logical XOR var. Nedir bu? Bu da şu demek. Elemanlar birbirinden farklıysa true, aynıysa false dön. Şimdi dikkat et bakın. Elemanlar farklıysa true dön. Bakın farklı değil mi? Biri true, biri false. O zaman true dönecek. Elemanların ikisi aynıysa false dönecek. Bakın false döndü. Bu da logical XOR işlemidir. Bit düzeyinde functionlardan da birkaç tane göstereyim ve dersi sonlandırayım dostlar. Şimdi aziz dostlar izleyin. Bitwise bit düzeyinde AND 6. Şimdi 6'yı bit düzeyinde inceleyeceğiz. 2'ye böldük. 3 şurası, şurası 6, şurası 0 çıktı. Tekrardan 2'ye bölüyoruz. 1, şurası 2, şurası 1. O zaman 6 nedir? 1, 1, 0'dır. Bit düzeyinde temsil edelim. Şimdi 4 bitte temsil edersek bu 0'ı buraya atacağım. 4 bitte temsil etmek istiyorum. 3'ü temsil edeyim. 3'ü sürekli 2'ye böldüğünüzde şurası 1, şurası 2, şurası 1. Yani artık 1 2'ye bölünemeyeceği için son raddeye kadar getirdik. Bakın 1'e 1. O zaman şurası 1, şurası 1. Hemen sol taraflarına 2 tane 0 atıyorum ki 4 bitle temsil edebileyim diye. Tamam mı? Şimdi AND nedir? İkisinde de 1 olmak zorunda. Bak. İkisinde 1 var mı? Hayır. 0 oldu. İkisinde 1 var mı? Hayır. 0 oldu. İkisinde 1 var mı? Evet. İkisinde 1 var mı? Hayır. O zaman burası 0 oldu. Şurası 2 üzeri 0. Şurası 2 üzeri 1 diye gidiyor. 2 üzeri 1 2'dir. O zaman ilkinin cevabı 2 çıkmalı. Kontrol edin. AND'in, logical AND'in sonucu 2 çıktı. Şimdi geliyorum. OR'a geliyorum. Orada ne var? Şimdi 0, 1, 1, 0 benim için 6'yı simgeliyordu. 1, 1, 0, 0 da 3'ü değil mi? Şimdi ben ikisinden birinin 1 olması benim için yeterli. Bakın ikisinden biri 1, 1, 1, 1'dir zaten. İkisinden birinin 1 olması yeterli. Gördüğünüz gibi şurası 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 ile çarparsak 4 artı 2 artı 1 7 olacak. Bakın logical OR 7 sonucunu verdi bana gerçekten.
Şimdi bir de XOR var. XOR'da ben neyi arıyorum? Hemen şöyle bir silgiyi elime alayım. XOR'da ben farklılık arıyorum. Eğer ikisi de aynıysa 0. Bakın 0 0. İkisi aynı olduğu için 0. Bakın burada bir farklılık var. Biri 1, biri 0. O zaman 1 olacak. Yani ikisi farklıysa 1, ikisi aynıysa 0. Bakın 1 1 aynı olduğu için 0 oldu. Şurası 0'a 1 farklı. O zaman şurası 1 oldu. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 ile çarpacağız. 2 üzeri 2 4'tür. 2 üzeri 1 0'dır ama 0, 2 üzeri 1 2'dir ama 0 ile çarptığın için 0 oluyor. Artı 2 üzeri 0 1'dir. 1 çarpı 1 1'dir. Bu da 5 sonucuna eşitlendi. Bakın logical not da 5 sonucunu verdi gördüğünüz gibi. Peki bu dersle birlikte artık NumPy konusunu da bitirdik. Önümüzdeki ders Pandas kütüphanesiyle devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.